Bakanım, süreç boyunca birçok yeri gezdiniz, birçok yeri ziyaret ettiniz. Bu ziyaretler boyunca sizi en çok etkileyen, en çok aklınızda kalan sahne nedir?
Evet, yani yaklaşık bir aydır seçim sürecinde sahayı dolaşıyoruz. Çeşitli yerlerde, çeşitli kesimlerle beraber oluyoruz. Ama beni en çok etkileyen geçtiğimiz cumartesi günü yapmış olduğumuz mitingimiz, Kayseri mitingimiz. Tabii Kayseri mitinginde özellikle havaalanından miting alanına kadar tüm Kayserilerin yollarda olması, Sayın Cumhurbaşkanımıza göstermiş oldukları teveccüh bana göre çok önemliydi. Buradan da Cumhurbaşkanımızın çok memnun bir şekilde ayrıldığına şahit olduk. Bunun da bir ispatı ertesi günkü 1 milyon 700 bin kişinin katılımıyla yapılan İstanbul mitinginde Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle Kayseri mitinginden bahsetmesi bunun o memnuniyetini gösteriyor. Kayseriler baştan beri sahada, her alanda AK Partimize ve Cumhurbaşkanımıza büyük bir teveccüh gösteriyordu. Bunun da ispatını cumartesi günü miting alanında gösterdiler. En yaşlısıyla, kadınıyla, toplumun her kesimiyle oradaydılar. O yüzden bu bizi çok memnun etti. Benim için en önemli olaylardan birisi buydu. Bunu unutamayacağım. Yıllarca unutamayacağımız bir sahneyi yaşadık.
Seçim süreci boyunca bir kenara aldığınız en önemli not nedir?
Herhangi bir not yok seçim süreci boyunca almış oldum. Çünkü bize iletilen talepleri, istekleri veyahut da sorunları anında çözmeye gayret ediyoruz. Aldığımız notları aynı gün içinde gerekli mercilere, makamlara iletiyorum. Hiçbir notu bekletmiyorum. Benim bütün çalışma prensibim günü gününe işi çözmek. Ertesi güne bir iş bırakmışlığım yok. O yüzden şu anda elimde herhangi bir not kalmadı ama sahaya çıkıyoruz. Vatandaşımızın talepleri oluyor, istekleri oluyor. Onların bize iletmiş oldukları sorunları aynı gün içinde çözmeye gayret ediyoruz ve kendilerine dönüş yapıyoruz.
Ben vekil olunca diye başladığınız bir cümle var mı?
Ben vekil olunca diye hiçbir cümle kurmadım bugüne kadar. Öyle bir cümle benim hayatımda olmaz. Çünkü ben siyaset yapıyorum, siyasetçiyim. Vekil olmanın benim için de çok büyük bir önemi arz etmiyor. Ben siyaset hayatımda vekil olsam da olmasam da yapmam gereken ne varsa yaparım. Vekil olarak da yapacağım işler mutlaka olacaktır ama Milletvekili olmadan da zaten her işi çözmeye gayret ediyorum. Bakan yardımcısı olmadan da her işi çözmeye gayret ediyordum. O yüzden bizim yapmış olduğumuz bütün çalışmalarda zaten telefon numaramı tüm Kayseri'ye dağıtıyorum. Kart vizitimde telefon numaram var. Ama bunu vekil olunca yapmadım. Vekil olmadan da bakan yardımcısıyken de telefon numaramı dağıtıyordum. Öncesinde siyasette il başkan yardımcısıyken, ilçe başkanıyken, genel merkezde görevliyken tüm çalışmalarım bunun üzerineydi. Yani ben vekil olunca cümlesi benim için geçersiz bir cümle. Ben siyasetteyim. Her an siyasette görev alıyorum. Ömrümün sonuna kadar da siyasette görev almaya niyetim var. O yüzden vatandaşımızın tüm isteklerine elimden geldiğince çalışıyorum, gayret ediyorum. Toplumun tamamına, toplumun tüm kesimine hizmet etmeye çalışıyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte de aynı prensiple yürümeye devam edeceğim. Vatandaşımızın bize göstermiş olduğu teveccühü, bize vermiş olduğu yetkiyi Kayseri'mize daha iyi hizmet etmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
İlk defa oy kullanacak olan 5 milyon gencimiz var biliyorsunuz. Bunlar ilk oyunu neden size kullanmalı?
AK Parti ile biz gençlerimize 18 yaşında oy kullanma hakkını verdik. Gençlerimiz AK Parti ile 18 yaşında oy kullanma haklarını aldılar ve bundan sonraki süreçte, bundan önce de kullandılar. 18 yaşında oy kullanacak olan 5 milyon, ilk defa oy kullanacak olan 5 milyon gencimiz var. Bu gençlerimizi zaman zaman bazı kesimler Z kuşağı diye hepsini bir kesime öteliyorlar. Halbuki bizim gençlerimiz toplumun her kesiminden yer alıyorlar. Özellikle Z kuşağı olarak nitelendirilmesine karşıyım. Gençlerimizin içinde çok farklı kesimlerde, farklı düşüncede olan çocuklarımız var, evlatlarımız var. Bunların sanki hiçbiri AK Parti'ye oy vermiyormuş, sanki hepsi muhalif düşünce içindeymiş gibi gösterilmek isteniyor. Ama ben gezdiğim yerlerde toplumu tamamını ziyaret ediyoruz. Ziyaret ettiğimiz yerlerde gençlerimiz AK Parti'mize de çok büyük bir destek veriyor. AK Parti'ye oy vermelerindeki en büyük nedenleri şöyle sıralayabiliriz. Neden vermeleri gerektiği dendiğinde bir kere toplumu en çok hizmet eden AK Parti. Geçmişten bugüne baktığımızda AK Partimiz hem gençlerimize, hem annelere, hem babalara, bütün ihtiyarlara, engellere hizmet eden bir siyaset anlayışı var.
Bu siyaset anlayışı önümüzdeki süreçte de devam ettirilmesi, işsizliğin sona erdirilmesi, istihdam olanaklarının artırılması ile ilgili AK Parti'nin topluma vaatleri var ve yerine de getiriyor. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız gençlik kollarından yetişmiş bir siyasetçi ve gençlerin ne istediğini, gençlere nasıl hizmet edilmesi gerektiğini, gençlerin gençken nasıl düşündüğünü çok iyi bilir. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımızın gençliğe yapmış olduğu hizmetler çok önemli. Gençlerimizin önünü açmasındaki en büyük neden 18 yaşında meclise sokması, onlara özgürlük alanlarını açan bir kişiliği var. Biliyorsunuz daha evvel birçok genç kızımız başörtüsünden dolayı okuyamadı. Birçok gencimiz sakal bıraktığı için okullara alınmadı. Bunların önünü açan, askeri liselerin önünü açan tamamı Sayın Cumhurbaşkanımız. Gençlerimizin de bu manada Sayın Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye sahip çıkacaklarına inanıyorum. Gençlerle bütünleşik olarak yol yürüyoruz. Gençlerimizi kesinlikle ayrıştırmıyoruz. Onlar varsa AK Parti var. Bizler de AK Parti olarak gençlerimize hizmet etmeye devam ediyoruz.